Bir gündemimiz var, iki konumuz var mesela. Hatta onu sona attırmıştım. Ya yapmayın, etmeyin, eylemeyin dedim ama dinletemedim. Gerçi benim de rahatsız olduğum konulardan biri. Birincisi bu kimsenin ağzını açıp da laf edemediği şu sokak köpekleri meselesi var. Ya hiçbirimiz hayvan düşmanı falan değiliz. Yetiştiğimiz iklim, dünya görüşümüz, inancımız. Geçen bir yerde söyledim, bir kez daha söyleyeyim. Mesela hiç unutmam, çocukluğumda öğrenmiştim onu. Büyüklerim öğretmişti. İtlaf edeceğiniz kuduz bir köpek dahi olsa ona işkence etmeyin diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Dost, hayvanlara niye işkence edelim? Hayvanlar Allah'ın bize emanetidir. Bu bilinçle bu kadar parantezin içerisinde tüm bunları aman üzerime sıçramasınlar diye açıyorum yani. Hani böyleyiz, bunu ikrar etmenin bir anlamı yok, bunu söylemenin bir anlamı yok. Hayvanları seviyoruz, hayvanlarla bir derdimiz yok. Ama bu kadar cümleyi de kuruyorsun ki yayın bittiğinde bu hayvan hakkı savunucuları orantısız bir linç girişimi başlatmasın diye. Ama peşin peşin söyleyeyim. Kimdi o? Umut muydu? Sevgili Umut muydu? 12 yaşında Umut Özü bir saldırı görüntüsü var. Ya hepimizin çoluğu çocuğu var. Arkadaşlar cesaretle bu meselenin üzerine gideceğiz. Tamam. Hayvanları sevelim. Ama siz Avrupa sokaklarında başıboş 50 tane köpeği göremezsiniz. Özellikle bunlar günün belli saatlerinde yahut alfa, beta gibi hususlar var. Yani dominant bir sürüye öncülük eden bir erkek köpek var ya da dişi köpek, neyse bilmiyorum. Peşine takıyor bunları. Terör estiriyorlar ya. Benim yaşadığım mahallede bile var. Belediye onun bunun korkusundan el edemiyor. Sabah namaza giden cami cemaatine saldırıyorlar. Akşam geç vardiyası olup evine dönene saldırıyorlar. Ya korku içinde, sokaklarımızda korku içinde yaşıyoruz. Bak söyleyeyim. Hayvan hakkı savunucuları sizi fazlasıyla ürkütüyor sevgili belediyeler, belediye başkanları. Ama seçim sandığı bu milletin önüne geldiğinde bu sokak köpeklerine saldırılarına maruz kalan milyonlar size ona göre muamele edecek. Bak samimi söylüyorum bunu. O Umut'un görüntüsünü versenize, buna yürek mi dayanır ya? Ha buna yürek mi dayanır? Ya bu çocuğun yaşadığı travmayı, ömür boyunca yaşayacağı travmayı ki ağır yaralandı değil mi?
Neyse bir adam geliyor, kurtarıyor onu, o çocuğu oradan. Yani kendinizi o çocuğun yerine bir koyun ya. Ha böyle bir şey yok. Sokakta başıboş köpekler, bir köpek maması, bir bilmem ne yem, mama yem sektörü var. Onlar finanse ediyor. Bu saldıran köpeği almak için gelen belediye ekiplerine bir hayvansever ablamız dalıyor. Sizi diyor savcıya vereceğim, sizi sürüm sürüm süründüreceğim, sizi perişan edeceğim. Ama orada bir cümle var. Şimdi o cümleyi vermek için onun görüntüsünü aldım. Bakın siz de duyacaksınız. Versenize.
Bağırır mısın? Polis, Ozan sakin ol.
Yemek yemiyor, sokağa çıkamıyor.
Çıkmayın beyefendi. Taşının, başka yere taşının. Kara kızı indirir misiniz? Kara kızı indir.
Sokağa çıkamıyoruz diyen adama çıkmayın başka yere taşının diyor. Bak böyle bir dünya yok. Tamam? Biz köpeklere işkence edilsin, şu olsun bu olsun falan filan demiyoruz. Ama yani ben geçen akşam 30-40 köpeğin benim bulunduğum sokağa, Beyoğlu'nda oturuyorum ben, bildiğin esir aldığını gördüm. Böyle bir şey yok. Bu nereye kadar? Sadece Beyoğlu'nda değil. Fatih'te var, Avcılar'da var, Küçükçekmece'de var. Her yerde var. Alıyor bir hevesle. 3 gün 5 gün çoluğu çocuğu istiyor falan. Bakıyor köpek bakmak zor. Atıyor sokağa. Böyle bir dünya da yok. Biz cesaretle söyleyelim. Hayvanları seviyoruz ama başı boş olmalarını da istemiyoruz. Belediyeler barınak inşa etsinler ve bu sorunu da çözmüş olalım. Avrupa'da başıboş, Süleyman Hürcan demiş. Avrupa'da başıboş 50 değil bir tane göremezsiniz. Doğru söylüyor. Benim çocuğum da aynı saldırıya uğradı diyor Kerim Emre. Yani bu hakikaten bir sorun, ciddi bir sorun. Bu sorunla baş etmek zorundayız. Hayatımız yani İstanbul'da, başka yerlerde de öyle, her yerde öyle. Bu Tokat'ta mıydı? Edirne'de pardon. Edirne'de yaşanan bir hadise. Evet arkadaşlar, cesaretle söyledik. Her türlü saldırıya açığız. Hadi oradan yürüyün gidin deriz yani.